A B C ve D E C birer dik üçgen. B C, C, D E'ye eşit. beşi vermiş, on üçü vermiş. Benden x'i istiyor. Öncelikle buraya alfa, teta, alfa, teta'yı yerleştirirsem teta'nın gördüğü bu uzunluk, teta'nın gördüğü bu uzunluğu eşitse bunlar eş üçgenler arkadaşlar. O zaman alfanın gördüğü beş ise burası beştir. doksanın gördüğü on üç ise doksanın gördüğü burası da on üç olacak. Öyleyse buraya sekiz kaldı. A B C bir dik üçgen. A B B C'ye dik, A B altı birim. C noktası C üssü noktası ile çakışacak biçimde D E boyunca katlanıyor. Benden x'i istiyor arkadaşlar. Biz katlanma şeklini tekrar açarsak şöyle. Burası alfa dersek. Burası zaten doksan değil mi? Köşe kenar üzerine katlanırsak yükseklik oluşuyor. Burası nedir? Teta. Burası nedir arkadaşlar? Teta. Şimdi burası x ise burası x'tir. Burası nedir arkadaşlar? Burası da iki vermiş zaten. Alfanın gördüğü üç. Alfanın gördüğü arkadaşlar altı. Yani küçük üçgende bire iki oranı var arkadaşlar. Güzel. doksanın gördüğü burası nedir arkadaşlar? doksanın gördüğü iki x artı iki ise bire iki oranından burası x artı bir olmaz mı? E ben burada Pisagor yaparsam, hatta x'e dört desem burası beşi vermedi mi? Verdi. Benden x'i istiyor arkadaşlar. Yani dördü sorduğu için cevap Diyarbakır. A D açısı, A B D açısı ve B C E açıları birbirine eşitmiş. A B iki birim, D C üç birim, B D altı birim. Dolayısıyla benden x artı y istiyor. Önce eşit açılara aynı isimleri verelim. Buraya da teta diyelim. Bu iç açıyla bu iç açının toplamı bana bu dış açıyı vereceğinden burası teta'dır arkadaşlar. Buraya da biz ne diyelim? M açısı diyelim. Bakın alfa, teta, M. Burası da alfa, teta. Şuraya da M diyelim. Şimdi bana bir benzerlik oranı lazım arkadaşlar. Bakın teta'nın gördüğü iki, teta'nın gördüğü üç eşittir. Alfa'nın gördüğü x, alfa'nın gördüğü nedir arkadaşlar? Bakıyorum altı. Devam ediyorum. M'in gördüğü altı, M'in gördüğü nedir arkadaşlar? Y. Önce bu ikisini kullanarak x'i bulacağım. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman arkadaşlar x buradan dört çıkar. Daha sonra birinci orantıyla y'ye bağlı, y'ye bağlı orantıyı yazarsam, yani iki bölü üç eşittir altı bölü y'den içler dışlar çarpımı yaparsam y de buradan dokuz çıkar arkadaşlar. Benden x artı y'yi sorduğu için cevap on üç.
A B, B C'ye dik, A D, B D'ye, A B eşittir B C, B D üç birim, D C kök on. Benden x'i istemiş. Ben şuradan bir uzatsam, şuradan bir dik yazsam arkadaşlar. Alfa, teta, alfa, bunun hepsi teta olur. doksanın gördüğü bu uzunluk, doksanın gördüğü bu uzunluğa eşit olduğu için bu üçgenle bu üçgen eş üçgenler oldu. Öyleyse alfanın gördüğü üç ise alfanın gördüğü burası üçtür. Pisagor'dan burası bir çıkar arkadaşlar. Teta'nın gördüğü dört ise burada da teta'nın gördüğü dört olmalı. X arkadaşlar dört, cevap Edirne. B A C açısı A D C açısına eşitmiş. Güzel. Ben buraya M dersem, buraya N dersem M, N, alfa yüz seksen. Büyük üçgene bakıyorum. M, alfa, o zaman buraya da N kaldı. Şimdi alfanın gördüğü X, büyük üçgende alfanın gördüğü dokuz. Küçük üçgende N'in gördüğü dört. Büyük üçgende N'in gördüğü X. İçeride çarpımı yaparsam X kare eşittir otuz altıdan X buradan altı çıkar arkadaşlar. Yani cevap Bursa. Bu sorumuzda A B C ve A D E eşkenar üçgenlermiş. A B on iki, D C dört, B D C doğrusal. Benden X'i istiyor. Arkadaşlar A B C eşkenar üçgen olduğuna göre şurası sekiz birimdir. Buraya alfa dersem buraya altmış eksi alfa demem gerekiyor. Buraya da altmış eksi alfa demem gerekiyor. Şimdi dikkat edin. Bakın büyük üçgenin bir kenarını kırmızıyla, şurayı da kırmızıyla gösterelim. Sonra küçük üçgen, küçük eşkenar üçgenin bir kenarını maviyle gösterelim. Diğerini de maviyle gösterelim. Etmenizi istediğim bakın. Kenar, açı, kenar. Kırmızı, açı, mavi. Kırmızı, açı, mavi. Demek bu üçgenle bu üçgen eş üçgenler. Öyleyse altmış eksi alfanın gördüğü sekiz ise burada da altmış eksi alfanın gördüğü nedir arkadaşlar? sekizdir. Cevap Diyarbakır. B açısı doksan derece olan A B C dik üçgeni şeklindeki bir cetvel A ve B noktalarından şekil birdeki gibi duvara asılı dikdörtgen biçimdeki K L M panosuna duvara asılı dikdörtgen biçimdeki K L M panosuna B C L M'ye dik olacak şekilde asılmıştır. B noktasındaki çivinin düşmesiyle cetvel A noktasından A B üssü L M dik olacak şekilde duvara asılı kalmıştır. Buna göre A, B üssü C kaç derecedir? Öncelikle arkadaşlar eğer bu e, L M'ye dikse demek ki burası doksan derece. Çünkü bu da L M'ye dik.
Buraya alfa dersen burası teta. Burası nedir? Alfa. Peki alfa artı teta doksan derece ise burası doksan derece değil midir? E güzel. Bu hipotenüs. E bu da hipotenüs değil mi? Demek ki ben burada bir ikizkenar dik üçgen elde ettim. Öyleyse burası kırk beş, burası da kırk beş olur. Zaten benden kırk beşi istiyor. A B C ve D F E benzerlik oranı K olan iki üçgendir. V kenarortayı temsil ediyor. N açıortayı, H yüksekliği, Ç çevreyi, A alanı simgelemektedir. A B C benzerdir D F E ve benzerlik oranı K olduğuna göre kenarlar arasındaki oranda K'dır. Doğru. Kenarortaylar arasındaki oranda K'dır. Doğru. Açıortaylar arasındaki oranda K'dır. Doğru. Yükseklikler arasındaki oranda K'dır. Doğru. Çevreler arasındaki oranda K'dır. Doğru. Alanları oranı benzerlikler oranının karesine eşittir. Bu da doğru. Yani cevap Edirne. D bir, D iki, D üç birbirine paralel. X nedir diyor arkadaşlar. Burada şöyle bir yöntem uygulayacağız arkadaşlar. X artı birden ikiyi çıkaralım bölü dörtten x artı biri çıkaralım. Eşittir. dörtten x'e çıkaralım bölü x artı altıdan neyi çıkaralım? dördü çıkaralım. Buradan düzenlersem x eksi bir bölü üç eksi x eşittir. dört eksi x bölü x artı iki. İçler dışlar çarpımı yaparsam x kare artı x eksi iki. Burada da arkadaşlar on iki eksi yedi x artı x kare bulunur. X kareler birbirini götürsün. yedi x buraya geçerse sekiz x. Bu buraya geçerse arkadaşlar on dört. X buradan yedi bölü dört bulunur. Benden zaten ne istemiş? X'i istemiş.
A B C bir üçgen, A E açıortay, E F paralel B D, A B iki vermiş, E F'yi dört, B D'yi beş vermiş, benden X'i istiyor. Öncelikle dördün beşe oranı, burada da dördün beşe oranı dersem buraya dört K diyeceğim. Tamamının beş K olması için buraya K lazım. Şimdi açıortayı kullanıyorum. K ikiyi görüyorsa dört K neyi görür arkadaşlar? sekizi görür. Cevap Adana. Gerekli verilenleri zaten soruda görüyorum ben. X'i istiyor. Bu noktaya göre kelebek yaparsam arkadaşlar dikkat edin. dördün iki katı, ikinin iki katı burası dört yapar. Buraya A dersem buraya iki A diyeceğim. Bu uzunluk buna eşit olduğuna göre burası da A'dır. Şimdi bire iki oranı. Demek ki burası orta nokta arkadaşlar, değil mi? Orta tabanı ifade ettiği için. Yani burası altı ise X'in de ne olması gerekiyor? altı olması gerekiyor. Cevap Ceyhan.
A B C bir üçgen, D E B F'ye paralel, D F B C'ye paralel, üçü dördü x'i vermiş arkadaşlar. Şimdi buraya bakın, bunu kullanırsam öncelikle x'e üç. O zaman burası x'in bir katı, burası da üçün bir katı. Şimdi de şu paralelliği kullanırsak x artı üçün dörde oranı, x artı üçün dörde oranı eşittir x'in üç k'ya oranı. X k'nın üç k'ya oranı. K'lar gider. İçler dışlar çarpımı yaparsam dört x eşittir üç x artı dokuzdan x buradan dokuz bulunur arkadaşlar. Benden x'i istemiş. Cevap Ceyhan.
Bir A B C üçgeni çiziniz. Çizelim arkadaşlar. Bir A B C üçgeni önce bir çizelim. Madde madde soruya eşlik edelim. Burası A olsun, burası B olsun, burası da C olsun. A C üzerinde A B D, D B C eşit olacak şekilde bir D noktası seçin. Onu da seçtim şöyle. Biraz daha düzgün çekelim. Şöyle seçtik. Hangi açılar eşitmiş? Şu açı şuna eşitmiş arkadaşlar. Bu da tamam. B C üzerinde B D E doksan derece olacak şekilde, bakın B D E doksan derece olacak şekilde bir E noktası seçin. Şurası da E olsun. B D E burası arkadaşlar doksan derece. Güzel. Buna göre B E burası on altı birim, A B de on iki birimmiş. Şimdi arkadaşlar ben bunu, dikkat edin şuraya lütfen. Şunu şöyle uzatsam, şunu da şuradan uzatsam, şöyle bir üçgen elde ederim. Doğru mu? Peki bu üçgende, bu üçgende, şimdi dikkat edin. Şöyle tabana bir paralel atarsam, kime paralel? on altıya bir paralel atarsam arkadaşlar, ne yaptı burası? Burası on altı ise burası da on altı olmayacak mı? Neden? Hem yükseklik hem de açıortay olduğu için burada bir ikizkenarlık var. Demek ki burası on altıdan burası dörttür. Şimdi bakın Thales yapıyorum. Bakın bu paralel attıktan sonra Thales yapıyorum. Ne yapacağım buraya? dörde on altı, dörde on altı. Güzel. Şimdi buraya lütfen dikkat edin. Ben buraya dört K dersem bunun tamamı arkadaşlar ne yapar? on iki K olur. Doğru mu? Buraya da on iki K yazalım. Peki burası orta nokta olmayacak mı? Yani toplam on altı K'yı, bakın şurası on altı K'yı sekiz K'ya sekiz K paylaşacağı için burası dört K, buraya da sekiz K kalır. Şimdi öldürücü darbeyi yapalım. Takip edin beni. Bu doğru. Buna paralel ve bu noktaya göre kelebek yaparsam bakın dördün sekize yani iki katı. O zaman burası da dördün iki katı ne yapar arkadaşlar burası? sekiz. Benden E C'yi sorduğu için cevap Diyarbakır.
Fuat, yerden otuz birim yükseklikte bozulan ampulü değiştirmek için tam ortasından uzunluğu değiştirebilir emniyet kemeri olan bir merdiven kullanacaktır. Merdivenin boyu şekil birde olduğu gibi kapalı halde yirmi beş birim, şekil ikideki gibi tam açılırsa yirmi birim yükseklikte olmaktadır. Oysa Fuat merdivenin üstünde yukarı ancak altı birim uzabilmektedir. Bunun için merdivenin ayaklarını birbirine yaklaştırması gerekmektedir. Fuat ampulü değiştirdiğine göre emniyet kemeri kaç birim olarak bağlanmıştır? Öncelikle arkadaşlar burası yirmiymiş. Tam açıldığında yirmi. Merdiven boyu yirmi beş ise şu anki e, merdivenin ayak aralığı on altı. Burası da on altıdır. Şimdi diyor ki eğer biz bunu biraz daha yükseltmek için ayakları birbirine yaklaştırmamız lazım. Yaklaştırdığımızı düşünelim arkadaşlar. Orta noktası da burası olur. Kemer olan yer burası olur. Burası altı birim olduğuna göre demek ki bu uzunluğun yirmi dört birim olması lazım. E hala merdivenin boyu yirmi beş olduğuna göre burası yedi. Burası nedir arkadaşlar? yedi. Benden orta tabanı sorduğu için on dört, bakın burası on dört. on dört bölü ikiden yedi. Cevap Bursa.
A B C bir üçgen, E C iki tane B E, D E dört birim, D C on iki birim. B E'ye T dersem burası ne olacak arkadaşlar? iki T olacak. dördü görüyorum, on ikiyi görüyorum. Benden A B'yi istiyor. Şimdi takip edin beni. Ben şuradan bir dik atarsam arkadaşlar, buraya da doksan derece dersem şöyle, alfa, teta, alfa, teta açılarını yerleştirirsem bu üçgenle bu üçgen arasında benzerlik kuracağım. Bakıyorum doksanın gördüğü dört birim, doksanın gördüğü on iki birim. Demek ki bu üçgende bir olan bir uzunluk bu üçgende üç birim. Öyleyse alfanın gördüğüne ben A dersem, burada alfanın gördüğüne üç A diyeceğim. Teta'nın gördüğüne B dersem, burada teta'nın gördüğüne üç B diyeceğim. Şimdi öldürücü darbeyi şuradan yapacağım. bire üç, bire üç oranından A ile B arasında bir ilişki bulacağım. bir bölü üç eşittir A bölü üç B'den üçler birbirini götürür. A eşittir B çıkar. Buradan çıkaracağımız sonuç, ben B'yi silip yerine A yazarsam aslında burada bir ikizkenar dik üçgen elde etmiş olurum. A, A, A kök ikiden demek ki A dediğimiz bağıntı iki kök iki. Burası altı kök iki çıkar. Şimdi Thales'e geri dönüyorum. Bakın şuradaki Thales'e geri dönüyorum. iki T'nin gördüğü sekiz kök iki ise bir T'nin gördüğü dört kök ikidir. Bunun tamamını sorduğu için cevap on iki kök iki çıkar. Şekilde yansıma düzeni verilmiştir. D A, A B, o da eşittir on iki birimmiş. E B dört birim. D noktasında bulunan bir yarışmacı A B yüzeyi üzerindeki K noktasına topu çarptırarak en kısa yoldan E noktasındaki vazoyu devirmesi gerekiyor. Buna göre A K uzunluğu nedir? Arkadaşlar şimdi D'den A B üzerinde bir K noktası seçeceğim. Bu K noktasından vazoyu vurmaya çalışacağım. Şimdi <clears throat>
Ben bunun yansımasını alırsam şöyle, şöyle de uzatırsam arkadaşlar, burası dört birim olur. Bunu da böyle uzatırsak, yani bir dik üçgen elde etmeye çalışırsam burası dört olur. Buraya K demiştik. Bizden A K'yı istiyor arkadaşlar. Zaten A B'yi de on iki vermişti. Buraya da on iki yazalım. Şimdi buraya X diyorum. A K uzunluğunu istemiş bizden. Ona da X dediğimiz zaman şimdi benzerlik yapıyorum. on ikinin on altıya, on ikinin on altıya eşittir X'in on ikiye. X bölü on iki. dörde böldüm üç, dörde böldüm dört, dörde böldüm bir, dörde böldüm üç. İçler dışlar çarpımı yaparsam demek ki A K uzunluğu ne bulurum arkadaşlar? dokuz birim bulurum. A B D E'ye paralel, G B eşittir D F. iki tane A G F E'ye, o da iki birimmiş. G F altı kök iki. Buna göre K L uzunluğu kaç birimdir? Öncelikle arkadaşlar şu noktaya göre kelebek yaparsam dikkat edin bire iki oranı var. Yani ben buraya M dersem bunun tamamı iki M. Şurası neymiş? iki M. Buraya da X diyelim. O zaman burası iki M eksi X olur. Güzel. Devam ediyorum arkadaşlar. Takip edin beni. Şimdi de bu noktaya göre kelebek yaparsam dikkat edin bire bir oranı var. O zaman M artı X'in iki M eksi X'e eşit olması lazım. M artı X'in iki M eksi X'e eşit olması lazım. Bunu bu tarafa bunu tarafa atarsam M ne demekmiş arkadaşlar? iki x. Şimdi ben M gördüğüm yere iki x yazarsam burası iki x. Buraya iki x yazarsam dört x. biri çıktı üç x. O zaman toplam kaç x oldu burası arkadaşlar? altı x. altı x eşittir altı kök iki ise bir tane x eşittir kök ikidir. Benden zaten K L x'i sorduğu için cevap Bursa. A B C bir üçgen, D E B K'ya paralel, F M'ye paralel, o da N L'ye paralel. B N N C'ye eşitmiş arkadaşlar. Şu uzunluk şuna eşit. Bir de A E, E F, F K, K N'ye eşitmiş. Şimdi arkadaşlar takip edin beni. Öncelikle buraya B dersem bire üç oranından burası üç B olur. Buraya da iki A dersem ikiye dört oranından burası dört A olur. Şimdi ben bunu böyle devam ettirsem burası da ikiye üç oranından üç A olmaz mı? Güzel. Şimdi öldürücü darbeyi bu doğru ve bu doğru arasındaki benzerlikten yapacağım. bire iki, bire iki. Yani sekiz A eşittir üç B artı üç A. üç A'yı bu tarafa atarsam beş A eşittir üç B'den. Demek ki ben bu oranı sağlarsam arkadaşlar buraya beş K diyeyim. Buraya da üç K diyeyim. Benden ne istiyor? D E. D E dediğimiz B.
M L dediğimizde dört A. B değeri yani beş K'yı buraya yazarsam beş K bölü A değeri üç K'yı da buraya yazarsam on iki K. K'lar birbirini götürür. Cevap Ceyhan çıkar.
Geometri dersinde Detay Hoca yaptığı çiz çöz etkinliğinde öğrencilerini aşağıdaki maddelere göre yönlendirmiştir. Bir A B C üçgeni çizin demiş. Çizelim arkadaşlar. Bir A B C üçgeni çizelim şöyle. Buraya A diyelim. Bir saniye. Buraya A diyelim. Buraya B diyelim. Buraya da C diyelim arkadaşlar. Diyor ki D A B C'nin içinde bir nokta olsun ve D diklik merkezi olsun arkadaşlar. Diklik merkezi dediğine göre şöyle bir D noktası seçeceğiz. Burası da diklik merkeziymiş arkadaşlar. D noktasının B C'ye en yakın uzaklığı. D noktasının B C'ye. Arkadaşlar ben bunu böyle çekersem aslında bu doğrusal olmaz mı? Yani burası doksan derece. Buraya da E noktası dememi istemiş. Buraya da dört birim demiş arkadaşlar. B E'yi sekiz demiş. E C'ye de on iki demiş. Diğer dikleri de ben çekeyim. Mesela şuradan bir, şuradan bir dik çekersem burası doksan derece. Buraya alfa, teta, doksan, alfa burası teta olur. Burası da alfa olur arkadaşlar. Şimdi alfanın gördüğü dört, alfanın gördüğü on iki. Yani bire üç oranı var. Öyleyse teta'nın gördüğü sekiz ise teta'nın gördüğü bu uzunluk yirmi dört birim olması lazım. Zaten aradığım yükseklik de bu. Taban ne? yirmi. Yükseklik ne arkadaşlar? yirmi dört bölü ikiden cevap iki yüz kırk bulunur Adana.
A B C bir dik üçgen, G ağırlık merkezi, A B A C'ye dik, K L M L'ye dik, G D de B C'ye dikmiş. dörtleri vermiş arkadaşlar, otuzu vermiş, yirmi dördü vermiş, benden x'i istiyor. Hemen diklik varsa, ağırlık merkezi varsa hemen muhteşem üçlümüzü çekelim arkadaşlar. Takip edin beni. Burası tam orta nokta. Bakın şurası tam orta nokta. Ee, B D yirmi dört vermiş. D C'yi de şurayı da arkadaşlar otuz vermiş. O zaman bizim tabanımız komple elli dört. E, Muhteşem üçlü olması için arkadaşlar ve burası orta nokta olduğu için yirmi yediye yirmi yediye paylaşacak şurası. Güzel. Peki burası yirmi yedi ise bizim şu uzunluğumuz da yirmi yedi değil mi? Ağırlık merkezi yirmi yediyi nasıl paylaşır? Açıdan iki birim, kenardan bir birim olacak şekilde. Buraya kadar her şey normal arkadaşlar. Şimdi açıları yerleştirelim. Alfa, ikizlikten alfa, iki iç bir dıştan burası nedir? iki alfa. Burası nedir arkadaşlar? Teta. Peki muhteşem üçten burası alfa ise burası alfa değil mi? iki iç bir dıştan burası ne yapar? iki alfa. Buraya da teta diyelim. Şimdi bu üçgenle bu üçgen birbirine benzedi arkadaşlar. Bakıyorum teta'nın gördüğü üç birim. Teta'nın gördüğü burası dört ise burası dört birim. doksanın gördüğü dokuz. doksanın gördüğü arkadaşlar x birim. üç katı üç katı. Demek ki cevap neymiş arkadaşlar? on iki Diyarbakır.
Bu sorumuzda A B E ve B D E birer üçgen. D E C doğrusal, A E D açısı B E F açısına eşitmiş. Eşitlikleri görüyorum arkadaşlar. beş vermiş. Neresi? Burası beş birim. A B'yi de şöyle yirmi birim vermiş. Şimdi açıları yerleştirelim. Başlayalım. Alfa, alfa, burası da alfa. Burası iki alfa. Çok güzel. Ben buraya m dersem iki iç bir dıştan burası alfa artı m olur. İkizlikten burası da alfa artı m olur. Ve şu açıyla iki alfanın toplamı bana bu dış açıyı vereceğinden burası da m olur. Şimdi arkadaşlar şu üçgene dikkat etmenizi istiyorum. Bakın şu üçgenle bir tane daha göstereceğim. Şu üçgene dikkat etmenizi istiyorum. Şu. Bakıyorum. Açılara bakıyorum arkadaşlar. Alfa, M ya da N diyelim mi? Alfa, M, bunun hepsi de N olur arkadaşlar. Güzel. Alfanın gördüğüne X dersem ki zaten benden onu istiyor. Büyük üçgende alfanın gördüğüne X dedim. Küçük üçgende alfanın gördüğü beş birim. Büyük üçgende N'in gördüğü arkadaşlar yirmi birim. Küçük üçgende N'in gördüğü yine X. İçler dışlar çarpımı yaparsam X kare eşittir yüzden X eşittir on çıkar. Yani cevap Bursa. Uzunlukları şekil birdeki gibi olan beş tane eş dikdörtgen üst üste dizili verilmiştir. Bartu kırmızı dikdörtgeni eline alıyor. Kalan dikdörtgenleri iki birim içeri itiyor. Ve elindeki kırmızı dikdörtgeni bir ucu A noktasından yirmi yedi birim uzaklıktaki B, diğer ucu ise C noktasına değecek şekilde yerleştiriyor. Bartu daha sonra B noktası sabit kalacak şekilde yeşil dikdörtgeni kaldırıyor. Kırmızı dikdörtgenin mavi dikdörtgene değmesi, dayanması sağlanıyor. D noktası yere kaç birim yaklaşmıştır diyor. Öncelikle arkadaşlar, öncelikle benim şuradan bir D noktasını yere çekeceğim ve yerden kaç birim yukarıda olduğunu bulmam gerekiyor. Şimdi dikkat edin, burası doksan derece, doğru mu? Zaten burası sekiz birim, bu cepte kalsın. Peki arkadaşlar, ben buradan bunu çekersem burası iki, dört, altı, burası altı birim olmaz mı? Zaten on beş vermişim burayı, on beş, yirmi birden buraya ne kaldı? altı. dört tane dikdörtgen üst üste olduğu için burası sekiz birim. O zaman benim C B uzunluğum on birim oldu. Bizim dikdörtgenin uzun kenarı on birim olduğundan burası nedir? beş birim. Şimdi bakıyorum şu küçük üçgenle şu üçgen arasında benzerlik kuracağım. doksanın gördüğü on, doksanın gördüğü beş, yükseklik sekiz ise buradaki yükseklik de dört olması lazım. O zaman D noktası arkadaşlar dört, sekiz daha. D noktası şu an için yerden on iki birim yukarıda. Sonra biraz temizleyeceğim arkadaşlar. Çünkü dikdörtgeni biraz ne yapacağız? Mavi dikdörtgene düşürmemiz gerekiyor. Değil, dayandırmamız lazım. Onu da şöyle yaptığım zaman şimdi soruyu bir daha çözüyorum. Yine buradan bir dik atıyorum. Burası bakıyorum iki, dört S, on beş daha on dokuz, yirmi yediden on dokuz çıkarırsam burası sekiz. üç tane dikdörtgen üst üste olduğu için burası altı. Burası yine on oldu arkadaşlar. O zaman benim şuradaki dışarıda kalan payım yine beş. Peki yine benzerlik kuracağım. doksanın gördüğü on, doksanın gördüğü beş olduğuna göre yükseklik altı. O zaman buradaki yüksekliğimiz üç birim olur. Peki benim dikdörtgenim kaç dikdörtgen üst üste? Burada altı birim var. O zaman şu anki D üssü noktası dersem yere uzaklığı dokuz birim. O zaman D üssünün de yere uzaklığı dokuz birimse on ikiden dokuz çıkarırsam cevap üç birim yaklaşmış olur. Yani Ceyhan. Şekilde E F B K'ya paralel, D A açıortay, E F dört birim, B C altı birim, C D üç birim. Benden X'i istiyor. Öncelikle dördün altıya oranı. Buraya dört K dersem tamamın altı K olması için buraya ne lazım? iki K. Şimdi kurşun köşe bakın dış açıortayın bittiği yer. dört K'nın X'e neymiş? dört K'nın X'e, altı K'nın üçe, altı K'nın üçe. K'lar birbirini götürür. altı ile üç sadeleşir iki, iki ile dört sadeleşir iki. X buradan kaç çıkar arkadaşlar? iki birim çıkar. Yani cevap Bursa. Şekil birde A B C D karesi biçiminde bir çöp kovası verilmiştir. A K, K D'nin iki katıymış. iki tane A K, K D'ye eşitmiş. A üssü L'yi on bir vermiş. Burası on bir arkadaşlar. Şöyle on bir yazalım. M üssünde buna da yirmi üç demiş. Buraya da yirmi üç yazalım şöyle. Güzel. Peki buraya T dersem burası nedir arkadaşlar? iki T. Onu da şuradan yazdım. Sonra arkadaşlar bunu böyle uzatıyorum. Bunu da böyle uzattım. Burada bir kelebek elde etmeye çalışıyorum. Şimdi burası on bir artı x ise buraya x diyorum. O zaman burası on iki eksi x midir? Şimdi burada bire iki oranından benzerlik yapacağım. bir bölü iki eşittir x bölü on iki eksi x'ten. İçler dışlar çarpımı yaparsam iki x eşittir on iki eksi x'ten x eşittir buradan dört bulunur. Şimdi ben x gördüğüm yere dört yazarsam arkadaşlar o zaman benim karenin bir kenarı ne oldu? on beş oldu. Demek ki burası beş. Burası ne yaptı arkadaşlar? on. Hemen buraya beş yazıyorum. Buraya dört yazıyorum. O zaman burası ne yaptı? üç. Burası zaten beş değil miydi? Demek ki şuradaki paya iki kaldı. Devam ediyorum arkadaşlar. Burası ne? on. X'i dört bulmuştum. on ikiden dört çıkarsa burası sekiz. O zaman buraya ne kaldı? altı. Peki burası on değil miydi? Buraya ne kaldı? dört. Benden C M eksi B L'yi sormuş. Yani dört eksi ikiyi sormuş. dört eksi iki cevap iki bulunur. Yani Bursa.